Güzel bir sezonu kapatıyoruz. Teşekkürler Türkiye.
Daha dur, yarın yayınımız var.
Yarın da var da yani.
Yarın yayınımız var efendim. Yarın finalden hemen sonra Survivor Ekstra sizlerle beraber olacak ve nereye gel?
İki yarışmacının da eksiği yok yani Furkan'cığım şampiyon olmak için.
Evet, katılıyorum Semih'ciğim. Ee, hemen Murat Özarı ile başlıyorum. Murat abicim, sevgili Bay Tahmin, acaba İsmail Balaban, Yiğit Poyraz arasındaki mücadeleyi kim kazanır? Survivor iki bin yirmi birin şampiyonu kim olur?
Dördümüz de bir isim söyleyeceğiz değil mi?
Tabii.
Yani o kazanır bu kazanır diye bir şey yok.
Beraber şampiyonu açıklıyorsun.
Tamam.
Evet. Şu anda sevgili Murat Özarı
Açıklıyorsun derken yani favorimizi söyleyeceğiz.
açıklıyorsun abi şu an. Hayırlı uğurlu olsun.
Nasıl açıklayayım ben? Nereden bileyim? Halk açıklayacak abi.
<laughs>
Ben favorimi söyle. Benim haddime mi açıklamak? Halk açıklayacak. Ben favorimi sorarsan söyleyeceğim.
Tamam. Tamam oldu peki.
Yani çok uzatmaya gerek var mı? Sadece favorimi mi söyleyeyim? Yoksa yani o niye olabilir, bu niye olabilir?
Şöyle bir açıklama istiyorum ben senden.
Evet.
Bence yarın nokta nokta şampiyon olur.
Heh. Bence yarın İsmail Balaban şampiyon olur.
Evet, hemen Sema'ya döneyim. Evet Sema'cığım, sen neler söyleyeceksin? Sıra Sema Aydemir'de.
Yani bence ben dün bir şey söylemiştim ya, bu potadan çıkan şampiyon olacakmış gibi hissediyorum diye. Yani gözümün önünde böyle sanki Poyraz kupayı kaldırıyormuş gibi geliyor bana.
O zaman sen de aynı Murat abi gibi açıklamanı yapar mısın rica etsem?
Yani bence Poyraz şampiyon olacak gibi.
Poyraz şampiyon olacak gibi diyor. Evet, Semih Öztürk'e geldi sıra. Semih'ciğim.
Ee, az önce saydığım kriterler benim için önemli kriterler. Berkay'la potaya girdi, çıktı. Burada Aleyna ile Aleyna gibi ciddi bir rakibini eleyerek geldi. Sonra bir daha elemeye girdi, final koltuğuna oturdu. O yüzden Poyraz'ı Poyraz olacakmış gibi bir his var içimde. Ama şunu diyemiyorum. Kesinlikle Poyraz olacak diyemiyorum.
Evet.
İsmail Balaban kafa kafa çok kafa kafaya gider ama ben ben Poy Dün ben söyledim sana.
Bak şimdi artık ben burada yorum istemiyorum. Bak ben burada.
Ben sen sen de mesela Aleyna çıkar demiştin. Yanıldın. Ondan da bahsedersen biraz seviniriz masada.
Tamam, ben Arena'ya çıkar dedim. Yanıldım. Evet tamam, şimdi üç kişi burada.
Bilse konuşurdu Furkan'cığım.
Abi
Şey Murat abi.
Tamam, üç kişi burada Poyraz dedi.
lütfen rica ediyorum.
Ben de Arena'ya çıkar dedim, yanıldım.
Abi rica ediyorum senden moderatör olarak bize sordun ve biz de sana cevabımızı verdik.
Evet abi Semih'ciğim lütfen.
Arkadaş da
Evet lütfen
Evet.
cevabını verdi.
Ce- cevabım yani Poyraz olacakmış gibi bir his var içimde.
cevabını verir misin?
His.
Yok abi, o bir türlü biliyorsun her tarafa oynama huyu var.
Söyledim. Evet. Nasıl?
Bayılıyor. Her yere oynamak istiyor abi.
Söylemiyor muyum işte Poyraz diyorum. Veriyorum
Tamam
Her yere oynamak istiyor.
sana ismi.
Poyraz diyor.
Olacakmış gibi.
Poyraz diyorum.
Bak lafa bak. Olacakmış gibi bir his var içimde.
Tamam yok söyledi. Poyraz mı diyorsun? Tamam Poyraz diyormuş.
Poyraz diyorum.
Ben de izin verirseniz açıklayabilir miyim?
Evet.
Her zaman biliyorsunuz adaletten ve eşitlikten yanayımdır. O yüzden iki birlik bu mücadeleyi ben de iki iki bitiririm.
iki iki.
Bence yarın İsmail Balaban şampiyon olacak gibi bir his var içimde,
İçimde.
Balaban balaban İsmail Balaban al.
diyorum. Ve, <laughs> ve efendim Survivor Ekstra'nın bu gecelik sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yarın Survivor bittikten hemen sonra, şampiyon açıklandıktan hemen sonra sizlerin huzurunda olacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.